Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Farming Simulator bölümüne hoş geldiniz. Bakın karşımızda kimler var? Demiştik size zaten, daha önceden de söylemiştik. Roleplay, e, daha doğrusu roleplay yapma, roleplay gibi multiplayer oynayacağımız platformu başlattık. Ee, sağ olsun Discord'da arkadaşlarımız geldi. Başvuru yapmışlardı, biliyorsunuz, sizlerin de çoğunun haberi vardır. E, dediğim gibi başvurulardan alacaktık vesaire. Ee, burada tek tek göstereceğiz. Ee, arkadaşlar hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ben ben çok heyecanlıyım. Yani böyle bir video çektiğimiz için. Ee, bayağıdır, uzun süredir yani hayalini kuruyorduk. Çok fazla kalabalığız yani diyemeyeceğim. dokuz on kişiyiz. Zaten sunucularda on altı kişilik oluyor. altı kişilik daha yerimiz var. Ee, diğer arkadaşlarımız da katılamadılar bugün işte. Katılamayan arkadaşlarımız oldu. Onlar da canı sağ olsun. Burada selam olsun onlara. Ee, şimdi herkes araçların başına gitsin abi, bakalım bir. Araçlarımızı görelim. Neler varmış, neler yokmuş. Ee, bir seyredelim. Baksanıza abi, çil yavrusu gibiyiz. <laughs> Herkes bir yerlerde. En arkadan başlayarak öne doğru geleceğim abi. Ee, bazı araçlar oyunun orijinal araçları, bazıları ise işte şey e, modlu olan araçlar. Sürekli klasik kullandığımız modlar. Burada Soner'in kamyonu var. Soner baba.
Efendim abi.
Baba hoş geldin. Ka- kamyon güzelmiş yalnız ha.
Hoş bulduk abi.
Kamyon çok iyiymiş.
Aynen dört çekerdir kendisi. <chuckles>
Öyle mi? Nice. Dorsen falan güzel. Baya bugün bugünün en büyük yükünü sen taşıyacaksın herhalde.
Aynen abi. Her zamanki gibi yükümüz ağır.
Eyvallah. Geçiyorum ben karşı tarafa. Ee, burada bir iki yüz seksen beşimiz var. Görkem'in bu da. Görkem, aracın çok güzel ha.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Arka, arkaya da sabanı...
Kendisi iki bin on sekiz modeldi, dört çekerdim abi.
Vay, dört çeker iki bin on sekiz bu da güzel. Saban da güzel yakışmış ha. Çekiyor mu bunu ya?
Evet abi, bu iki bin yirmi model. Tabii ki de abi.
Öyle mi? Bayağı gıcır gıcır duruyor ya. Hoş geldin ekipmanla beraber.
Hoş bulduk abim.
<laughs> Eyvallah, geçiyoruz. Vay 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 vay.
Oo, Samet Baba, ne haber?
Emre iyi kardeş, sen ne yapıyorsun? <laughs>
Nedir abi? Aracı yıkattık bak, jantları parlattım geldim.
Vallahi çok güzel olmuş. Efsane görünüyor ya, eline sağlık. Konuş bakayım bir.
Biz böyle hafif hafif yük taşıyacağız abi.
Ha, hafif yük. He, aynen. Benim de aracım burada zaten.
Aynen kasalar.
Eski model pickup var aynısının. Eski modeli.
Aynen.
Bana bu kaldı. Herkes güzelleri kaptı şimdi. Ondan sonra.
Abi bunu yükseltiriz abi biz bunu.
<laughs> Aynen. Burada e, vazgeçilmez modlarımızdan olan yetmiş elli altı var. Ahmet Baba'nın aracı bu da. Arkada da mibzer takılı herhalde değil mi? Ekici mi?
Tabii tabii.
Hmm, hayırlı olsun. Baba hoş geldin sen de.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ufak durduğuna bakma, nasıl çekiyor bak görürsün.
Valla. Merakla bekliyoruz abi, bakacağız.
Tabii.
<laughs> Eyvallah, sen de hoş geldin. İleri doğru gidiyorum. Bu arada üç tane de traktörümüz olması lazım. Aynen burada. iki yüz seksen beş S ile Massey Ferguson. Yakup Baba burada. Ba- Baba hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın? Bugün bayağı yükün hepsini sırtlayıp götüreceksin sen.
İyi abi işte ya. Ha, aynen öyle abi vallahi.
E
E, çekilecek dedin geldik hemen.
<laughs> Eyvallah, hoş geldiniz abi. Ee, gerçekten heyecanlıyım ben de. Heyecanımı maruz görün sizler de izleyen arkadaşlar. Ramal, ne yapıyorsun lan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> İyi olsun. Erkunt yakışmış, hoş geldin.
Eyvallah abi.
Ha, vallahi güzel.
Aracım iki bin on dört model abi.
Hı hı.
yüz on beygir.
Öyle mi?
Şeker.
Aha, oku oku, şeyin üstündekileri oku. Lan.
<laughs> Çift şeker abi.
<laughs> Tamam tamam. Ara, araçta bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Herkül modunun gaz, gazabına uğradık. Ee, burada yine Massey Ferguson var, yetmiş üç kırk yedi. Bu arada ben de tabeladan okuyorum aracın üstünden. Ee, Sercan babanın bu da. Baba sen de hoş geldin. Bugün işin büyük kısmı sizin omuzlarınıza binecek. Tarlaları siz biçeceksiniz. Öyle yani. <laughs> Tamam baba. Yani ilerledim ben. Sercan baba fa- fazla konuşkan değil belli yani. Ee, sonra Melih baba da var. T X otuz iki New Holland. Baya eski model bu da. Baba sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bunu
Sesin az geldi ama olsun, tamam anladık biz. Var mı eklemek istediğin bir şey? Yani benim kadar arkadaşlar da bayağı bir heyecanlı. E, hızlı hızlı geçiyoruz. Arkadaşlar herkes aracına binsin. E, motorlarımızı çalıştıralım. Tarlaya doğru ufak ufak gidelim bakalım. Konvoy şeklinde. Biçer döverler en arkadan gelsin olmazsa. E, kornaları falan <laughs> duyuyorsunuz. <laughs> Efsane ya. E, ben e, çıkın abi yanımdan. Soldan devam abi. Yolu bilen birisi en önden gitsin.
Geç.
Emre gidecek. Emre'nin arkasından işte Görkem, Ahmet. Büyük araçlar en arkada kalsın abi. Devam devam. Ben de çıkıyorum. Aman dikkat edin arkadaşlar. Aman aman aman. Kazaya sebebiyet vermeyin abi. Araçlar sıfır gıcır gıcır bak. Çiftliğe yeni aldık. Erkunt'a yol ver. Heh. Ben de devam ediyorum. Yakup sen de gel. Hele hele hele. Evet ee, gerçekten hani ümidimin büyük olduğu serilerden birisi oldu arkadaşlar burada. E, sonunda multiplayer olarak oynamaya başladık. E, desteğinizi esirgemeyin. Bir like hak ettiğini düşünüyorum yani açıkçası. E, beğenmeyi ihmal etmeyin yani. Bizim için çok önemli. Benim için çok önemli. Herkes dörtlülerini yaksın abi. Bak bak bak, dörtlüleri yapmış roleplay'ciler bak. <laughs>
Bizim kestirme yolumuz burada.
Tamam, yolu ben bilmiyorum valla.
Navigasyonumuz bozuldu bu.
Şurada duracağım abi, gelenleri göstereceğim. Eyvallah kardeş, kolay gelsin. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ama <laughs> Yakup. <laughs> Hele hele. İçeride de geliyor. Onları da şöyle göstereyim. Baya ağır abiler onlar. Ee, ben de hızlıca gideyim. Ekipten ayrılmayalım. Geliyorum abi, arkanızdayım. Biçerleri de gösterdik ama uzaktan gördük biraz. Kusura bakmasın onlar da. Bayağı kalabalığız bu arada. İş yükümüz ağır. Ee, şöyle yapacağız. Allah. Özür dilerim.
Özür Yok abi, sıkıntı yok.
Özür dilerim.
Umarım videoda falan herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel kaydetmeye çalışıyorum. Seslerde vesaire bir problem yoktur. İlk videomuz böyle şeyler olacak tabii ki. İlerleyen zamanda düzelteceğiz. Şimdi geldik mi abi?
Geldik abi.
Tamam, şurada ee... o zaman iş dağılımı nasıl olacak abi? Ee, şey olacak değil mi? Sabanla aynen sürmeye başladı zaten Görkem Baba. Şöyle bir videosunu. Aga hakikaten güzel be. Sürdüğü yerden de e, Ahmet herhalde biçmeye aman e, ekmeye başlayacak.
Ben başlayacağım.
Evet abi.
Aynen.
Biz de onlar yaparken diğer tarafı abi toplayacağız.
Evet. Çok güzel görüntüler yakaladım Görkem var ya. Efsane abi, efsane ya. Çok güzel. Ee, e, biçerler de biçerlerin bir tanesi.
Ramal Bey, e, biraz ileri alabilir misiniz Ramal?
Heh.
Abi istersen biçercilere yol verelim, onlar biçmeye başlasın.
Evet, biçerciler başlasın abi. Hatta e, ben şey yapayım, şu ayarlardan ekin tahribatını kapatayım.
İçericiler büyük araba abi. Aynen.
E, tarlanın ortasından geçebilirsiniz abi biçerciler.
Samet Baba senin arabanı çekiyorum şöyle.
Çek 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 kardeş çek. Şuradaki tarla boş herhalde, buraya sokabilirsin. Şimdi burada çiftliğin ağası olduğum için arkadaşlar işçilerin başında durmak lazım. <laughs> Evet, biçer döver de başladı. Hepsinden size kare kare görüntüler almaya çalışacağım ben. Hani multiplayer sürekli oynamıyoruz. E, elimize gelmişken böyle güzel görüntüler alacağım sizler için. Bütün arkadaşlarımı göstermeye çalışacağım. Melih'i izliyoruz. Hele. Kornayla selamlıyor. Gerçekten hani e, farklı bir bakış açısı geldi yani e, Farming Simulator'a. Bence gayet güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Tabi roleplay'e alışacağız abi yavaşla. Konseptler, konular vesaire yavaş yavaş alışacağız. Çünkü ben hep yabancılarda görüyorum abi bunları. E, onlar yapıyordu. Ulan biz niye yapmayalım dedik ve başladık. Allah sonumuzu hayretsin.
Saman yığını etkin kalsın mı?
Kalsın kalsın, önemli değil. Şöyle karşına gidip e, Sercan seni çekeceğim abi.
Evet. Melih'in depo doluyor galiba abi. Bir traktör alabilir.
Aha. Traktörler e, biçerlerin yanında gezecek. Sercan efsane bir görüntü alıyorum. Eyvallah kardeş, kolay gelsin. Gerçekten arkadaşlar hani e, çok büyük desteğinizi bekliyorum. Evet, Erkunt'umuz yollarda, Ramal'ın da bir görüntüsünü alalım. Evet, bakalım Ramal ne yapacak? E, istersen Sercan şeyden geç. Ramal'ın yolunu boş bırak. Yani bu taraftan tekrardan biçmeye başla ki Ramal yanından gelsin, bir içindekileri alsın. Şu an senkron bir şekilde çalışıyorlar. Güzel bir şey bu ya. Multiplayer zaten Farming Simulator oynuyorduk. Multiplayer'de de ee, çok güzel bir can kan oldu yani bizim için. Allah. Tabi Ramal dönene kadar. <laughs> Efsane bir görüntü alıyorum şu anda. Evet, şu anda boşaltmaya başladı Sercan. Çok güzel be.
Benim yüküm doldu abi.
Evet, devam. Devam. Yükü dolan arkadaşlar diğerlerine fırsat versinler. Biraz da Meleğe gideyim. Ahmet'i çekmedik. Ahmet'i de çekeyim. Ondan sonra Melih'e gideceğiz. Ahmet de şu anda ekme işlemi yapıyor. Ahmet ne ekiyorsun kardeş?
Mısır ekiyorum baba.
Güzel güzel güzel. Şu görüntüye bakar mısınız abi ya? yetmiş elli altının çalışmasına, bizim kullandığımız kamera moduyla işte nasıl, nasıl güzel senkron çalıştığına bir bakın ya. Efsane. Burada
Emre Ustam biz de benim kasamda olacak, haberin olsun.
şey mi, Melih mi diyor?
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Ee, Yakup alacak galiba senin yükü de.
Aynen abi, son seferim atayım, benim arka lastikler biraz havası patlaması sonra yanlış olmuyor.
Tamam tamam tamam. Lastiklerin havası inik dedi, patlamasın dedi.
Soner de Sercan'a yardıma gitsin.
Tamam.
Evet, e, Melih dur bakalım bir doldursun bakayım.
Sercan abi dolunca söyle geleyim.
Doldur diyeceğim sana abi.
Abi efsanesiniz ya. Biraz daha ileri gel gelmen lazım Yakup. Şu anda almıyor. İsterseniz Ahmet'in geçmişine... Heh. Ahmet geçsin bakalım. Abi görüyor musunuz ne kadar senkron ve güzel bir şekilde görünüyor. Ben iş yapmıyorum bu sefer. Arkadaşlarımız yapıyor. Ben onlara videosunu çekiyorum. Eyvallah kardeş. Kolay gelsin. Devam abi. Multiplayer böyle olacak yani. Ee, bu ilk videoydu. Çok fazla roleplay göremediniz. Ama göreceksiniz yani ilerleyen zamanda. Eyvallah kardeş. Vay be. Başka videoyu almadığımız kişiler var mı ya? Yok herhalde. Böyle yine güzel güzel kareler yakalamaya devam edeceğiz. Soner Baba burada kamyonuyla. <laughs> Baba geç bakayım birazcık al şeyden.
Kamyon zorlanıyor ya tarlada.
Öyle mi? Evet, şu anda alıyor yükü. Sanırım doldu o da.
Bir kontrol edelim.
Ah güzel.
Oo, biraz yere döküldü ya, kusura bakma.
Abi israf etmeyin. İsraf etmeyin bakın.
İsraf günahtır.
Tabi.
Araçlar, modeller, yani e, sürekli sevlerimde kullandığım modellerden seçtim. İyi, iyi yaptığımı düşünüyorum yani. Sizler çok seviyorsunuz çünkü bu modelleri. Ee, güzel bir kapak fotoğrafı da çekeceğiz zaten video bitimine. Görkem ne düşünüyorsun başkan?
Valla Samet abicim buranın hali tamamdır abi. Samet abim arkadan geliyor, burayı bitiriyor.
Hı hı. Evet. Bu tarla bitti bu arada değil mi?
Yan tarafı balya. Aynen bu tarlayı bitirdik abi.
Vay be, ne ara biçtiniz ya? Ne ara, ne ara çektiniz hemen? Vallahi çok hızlı olmadı mı ya?
Bir elin nesi var, bir elin sesi var.
Böyle güzel bir ekip olunca böyle güzel de işler çıkıyor tabii.
Evet.
Abi sen yanıma doğru yanaş istersen.
Vay vay.
Beyler kaçın ezmeyeyim sizi.
Buradan da bir plaj yap.
O zaman e, birazdan yok mu bir römork atlayıp çarşıya kadar gitmemiz?
Var vallahi.
Olmaz mı?
yetmiş elli altının güzelliği var ya, beni benden alıyor ya. Gerçekten çok güzel görüntüler yakaladım. Hani videodaki arkadaşlar da e, görürsünüz YouTube'da. Mükemmel abi. Çok iyi. Yani ilk videonun heyecanından, heyecanından mıdır nedir? Ne yapacağımı da bilmiyorum şu an. Vay be. E, paydos verelim gelin. Zaten işler bitmiş. Sarı biçer döver de gelsin. Herkes bu tarafa gelsin. Bir tane şey ayarlayalım. Neyle gidelim? Hangi traktörle gidelim? iki yüz seksen beşi mi römorka bineriz?
iki yüz seksen beş iyidir.
Ha, iki yüz seksen beşin römorka geçin abi. Herkes gelsin bakalım.
Yok yok.
Dolu abi bu bunu boşalttım ben.
Abi hemen atladınız. Boşaltamadık mı?
Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Otururuz ya yumuşak yumuşak.
Ha, yumuşak yumuşak daha iyi olur. Gelin baba, gelin gelin. <laughs> Şimdi e, oyun desteklemediği için hani römorkta gitmek pek mümkün olmayacak ama birazdan nasıl gittiğimizi görürsünüz sizler de. Hadi Melih bırakın bırakın.
Ben bir öğlen yemeğine girmiş.
He he, öğle yemeğine gideceğiz. Çarşıda yemek ısmarlayacağım size. Soner baba sen de gel.
Tamam abi şunu şöyle bir park edelim arkadaş.
Ha, araçları da düzenli bırakır kardeşlerim. Tiplere bak ya. <laughs>
<clears throat> Geldim.
Allah'ım Allah'ım. Aman sıkı tutunun ha.
Yakup Baba sakin kullan.
Tamam ya.
Herkes geldi mi abi?
Bakıyoruz. Herkes burada abi.
Hadi gidelim. <laughs> Böyle yani. Abi, duramıyorsunuz çok fazla. Ee, Yakup Baba herkesi düşürdü tabii. <laughs> Herkes düşe düşe gidiyor, zıplaya zıplaya.
Oyun el verdiği kadar abi.
Ay, ay, ay. Evet, yapacak bir şey yok abi.
Abi ben bence konvoy yapalım daha güzel olur.
Değil mi? Konvoyla gidelim ya o zaman çarşıya.
Aynen.
Hadi herkes araçlarına geçsin abi. Bu sefer ben traktör kullanmak istiyorum abi ya.
Benim aracı da sen al Ahmet.
Ben alıyorum abi.
Zaten aynen devam.
Uzaktan mı gelelim ya?
Efendim?
Uzaktan gelelim.
Ana o ko- korna ne?
Bu aracın korna Birden çıktı.
Kim Görkem sen mi bastın?
Yok yok, Ahmet'in Ahmet'in arabası.
Ben ben. Ahmet.
Ahmet dur bakayım, dur dur dur. Bir daha bassana. <laughs> Orijinalde mi böyle bu?
Aa çok kıskandım, benim arabamda yok bu.
Oha, ben de istiyorum ondan.
Dorseleri çıkarsak mı ya? Ne dersiniz?
Geç geç Ahmet baba öyle.
Çıkarın abi.
Tamam ben dosyayı bırakayım o zaman araba.
Ben buraya bıraktım dorsemi. Çünkü ağır oluyor. Zor çekiyorum kamyon.
Tamam. Ben de bıraktım buraya. Hadi gidelim. Eyvallah kardeş.
Çevreler ağızlarını abi.
Siz geçin abi, ben şey yapacağım. Aleykümselam, aleykümselam. Çok güzel ya Ahmet senin korna.
<laughs>
Yakup geç baba sen de. Geç Melih baba. Vay kardeşim vay.
Soldan, soldan devam et abi.
İşte multiplayer dediğim böyle olur abi. Bayağı kalabalığız. Ee, ana yola çıkınca birazcık şey hızlı gitmeyin de sizi yanınızdan geçeyim, göstereyim araçları. Hem konvoy tadında hem de şöyle güzel bir iş yapma tadında güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de desteğinizi esirgemeyin. Yorumlarınıza, yorumlarınızı bekliyorum. Çok önemli yani, değerli yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Mu- muhakkak yorum yapın ve videoyu beğenin. Ee, ve güzel bir beğeni gelirse bu bölüm, bunun ikincisini çekeceğiz. Daha güzel şeyler çekeceğiz. Bu haritada değil, her haritada oynayacağız yani, haberiniz olsun. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum yani. Gerçekten çok önemli. Evet, ben de geldim abi ufaktan. Şöyle geçiyorum içeride böyle. Evet, devam edelim abi. Sercan Baba. Efsanesiniz ya. Şu görüntü var ya, yani belki de yıllardır hayalini kuruyoruz ya böyle şeyin. Kalabalık bir sunucuya girmek falan.
Herkes tek şerit.
Çok güzel değil mi abi ya?
Ya böyle kalabalık oynayınca bu oyunun tadı zevki daha çok çıkıyor gibi oluyor.
Evet Görkem, aynen öyle. Ben ileriye gideyim, sizin gelişinizi çekin. Biraz yavaşlayın siz. Hemen geliyorum. Şu ee, aslında benzinliğe girelim değil mi?
Abi giremeyiz. Ben giremem.
Yakıtları full bu kadar çalıştık.
Öyle mi?
Nerede park edelim abi?
Giremeyenler direkt devam etsin abi.
Orada bir benzinimizi alalım. Yemeğimizi yiyelim.
Bir saniye, ben aracımdan ineceğim. Sizin bir videonuzu, sizi çekmek istiyorum. Evet, gelin abi.
Efsanesiniz ya. Emre Baba'yı gördük. Görkem geliyor iki yüz seksen beş S ile. Ahmet geliyor güzel kordasıyla. <laughs> Soner geliyor man kamyonuyla. Yakup yine iki yüz seksen beş. Ee, Ramal Erkunt. Melih biçer döveriyle. Sercan da biçer döveriyle güzel bir video oldu. Gelin size çok gizli bir şey göstereceğim. Herkes park etsin abi aracını. Hmm.
Uzun ve geniş hani.
Nereye geliyorsunuz biliyor musunuz? Aynen, hep beraber gideceğiz. Herkes işini bitirsin, motorları kapatsın, gelsin abi yanıma. Bir yere gideceğiz koştura koştura. Gelin gelin, boş verin, park etmeyin, gerek yok o kadar. Ama hakikaten süpersiniz ya. Bayağı bir gerçekçi şeyler gördüm yani. O bile hoşuma gitti. Şimdi beyler o biçtiğimiz şey var ya. Abi bu kadar kalabalık olunca konuşamıyorum ben. <laughs> Utanıyorum. <laughs> Abi ee, biçtiğimiz tarlalar var ya, oraya doğru koşturuyoruz. Yardırın abi. Yardırın. Yardır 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 yardır. Tarlalardan, içeriden, bir yerden. Genelde toplu toplu gidelim de. <laughs> Tiplere bak. Abi kalabalık olunca böyle oluyor işte. Allah. Çok iyi ya. Ee, orada size göstermem gereken çok gizli bir şey var. Bu haritada Serhan Baba keşfetmişti onu. Ee, videoda da göstermiş olayım hem bir yandan.
Mısırlar yaktı hep ya.
Ne abi? Hey ya, kaçındırdı değil mi her yerini?
Mısırlar yaktı ya.
Abi neredeydi biliyor musunuz o? Direkt gelin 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 gelin. Sercan bildiği için koşturuyor bak.
Benim
Sercan burada mıydı?
yanımdaydı abi.
Aha. Danananan. Bu ne abi?
A!
Abo.
Ha.
Abi ceset var burada.
Abi abi
Hayda.
Adam geliyor ya.
rahmet rahmetliyi nasıl bilirdik?
<laughs> İyi bilirdik herhalde, ne bileyim.
Tuna babayı arayın.
Hemen bir cenaze namazı.
Tuna babayı arayın.
<laughs> Abiler lan ellemeyin şeyi, adamı rahat bırakın bari, orada rahat olsun.
La basma çarpılacak.
Abi e, teşekkür ederim izlediğiniz için. E, arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ederim e, verdiğiniz emeklerden dolayı. Saat sekiz buçuktan beri uğraşıyoruz. Şu anda saatimiz on oldu yani. Siz hesap edin. Bu kadar kişinin bir araya gelmesi, sunucudaki araçları ayarlamak, düzenlemeleri yapmak o kadar kolay bir şey değil. Yorumunuzu yaparken lütfen elinizi vicdanınıza koyarak yapın. Ee, bizim için çok önemli. Ee, ve beğenmeyi muhakkak e, unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ee, ben çok fazla uzattım. Arkadaşlar var mı bir şey demek istediğiniz? Ee, aynı zamanda katılım için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin hepiniz tek tek.
Bu güzel
Helal olsun abi.
Helal olsun abi.
video helal olsun abi.
Eyvallah.
Bu güzel videoya bir like atılır bence abi.
Var mı son? Evet. Day İnşallah abi. Çok
Aynen.
Ve herkesi Discord'da bekliyoruz.
teşekkür ederim. Ee, aynen Discord'da bekliyoruz. O çok önemli. Açıklama kısmındaki Discord linkimden e, sizler de aramıza katılabilir. Bizlerle beraber oyun oynayabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar tekrardan ellerinize sağlık. Ee, bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Esen kalın.